Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone ol kısmından bana abone olarak destek verebilirsiniz. Çok sevinirim. Şimdi size yine bugün çok tatlı, güzel bir oya örneği göstereceğim. Tülbentim böyle yaprak desenli, rengarenk, çok beğenerek almıştım ve yan marka. İplerim bu şekilde kırmızı, mor, mavi ve yeşil renkler kullanacağım içinde. Yani buna çeşit çeşit her renk olur bence. Beyaz, şu renkten olabilir. Şu renkten, yani her renkten olabilir. Çok güzel bir tülbent çünkü. Tığ numaram 21 numara hanımlar. Kenar tığlamasını iki zincir çekerek yaptım. Şu şekilde hanımlar. Çok güzel bir oya örneği gerçekten. Şimdi yapımına başlayalım. Evet, alt kısmının çimeniyle yapımına başlıyoruz. Tığımızı sabitledikten sonra tığ battısına 1 2 zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp sıradakine batarak 2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Hemen altına batarak kapattım. 1 2 zincir çektim. Sıradakine battım. Çok kolay bir çimen örneği. 2 zincir çektim. Bir kere başını dolayıp sıradakine batıyorum. 2 2 çektim. 1 2 3 4 tane çekiyorum zincir ve kapatıyorum. 1 2 zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battısına kapattım. Şimdi 1 2 3 4 5 tane ara veriyoruz. 1 2 çiçeğimizin yapılacağı yer. 4 zincir çekiyorum. 2 kere başını doluyorum. Sıradakine 2 2 2 çıktım. Şöyle bir üçgen oluyor. 2 3 4 5 6 zincir çektim. Kapattım. 1 2 3 4 zincir çektim. Hemen sıradakine kapattım. Bu şekilde hanımlar. 1 2 zincir, bir kere başını doladım. Sıradakine battım. 2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir kapatıyoruz. 2 zincir, sıradakine tığ battısına batıp kapattık. Böyle bir tane büyük, 5 tane küçük şeklinde alt sıra gidiyor. 2 zincir, bir kere başını doladım. 2 2 çektim. 1 2 3 4 zincir.
Kapattım. 1 2 zincir çektim. Hemen sıradakine sık iğne ile kapatıyoruz. Sanırım bu anlaşıldı. 2 zincir, 2 3 4 kapatıyorum. 1 2 hemen önündekine kapattım. Şu şekilde. Şimdi çiçeğinin yapımına geçelim. İpimizi tığımıza sabitliyoruz. Bu şekilde hemen şu altı zincir yaptığımız halkanın içine giriyoruz. 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. 1 2 kere başını doladım. 2 2 2 aldım. 1 2 3 4 zincir çektim. Pardon, 3 zincir çektim. 2 kere başını doladım. Bir sonrakine 2 2 2 battım. 1 2 3 4 zincir çektim ve hemen halkaya kapattım. Şu şekilde 1 2 3 4 zincir çektim. 2 kere başını doladım. 2 2 2 çektim. 3 zincir çekiyoruz araya. 2 kere başını doladım. 2 2 2 aldım. 1 2 3 4 zincir kapattım. Bu şekilde oluyor. 1 2 3 4 zincir, 2 kere başını doladım. 2 2 2 aldım. 3 zincir araya, 2 kere başını doluyoruz. Tekrar aynı arkaya 2 2 2 çıktım. Sonra 1 2 3 4 zincir çekiyoruz. Kapatıyoruz hanımlar. Bir zincir çekip kesiyoruz.
Şu şekilde oluyor. Şimdi bunun üstünü anlatmaya başlıyorum. Tığımızı, ipimizi sabitliyoruz. Ben kamera arkasında şuradaki ipleri yakıp temizledim hanımlar. Şimdi buradaki çimenine batarak sabitliyoruz. Sonra şu 3 zincir çektiğimiz araya giriyoruz. Oraya da bir sık iğne ile girdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kapattım. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kapattım. 2, 3, 4, 6. Şöyle pipirikler oluyor. 4 tane yaptıktan sonra küçük bir örümcek çekiyoruz. Öbür çiçeğe geçecek kadar kapat. Şimdi hemen ortadakinin en orta kısmına batıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Böyle devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve burası da bitince küçük bir örümcek daha çekiyoruz. Şöyle oldu hanımlar, gördüğünüz gibi. Hemen bu 3 zincir yaptığımız yere giriyoruz. Bir sık iğne ile kapattık. Şu şekilde daha da yaklaştırayım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kapattım.
6 zincir daha çektim, kapattım. Ve şu hemen yanındaki çimenin tepesine batarak bitiriyorum. Bir zincir çekip ipimi kestim hanımlar. Şu şekilde güzel bir oya örneği, iğne oyası gibi duruyor bence. Hemen şu iki taneyi daha kamera arkasında yapıp ütüleyip güzelce iplerinden temizleyip son halini sizlere göstereceğim. Evet hanımlar, ben oyamı ütüledim, temizledim. Sizin için şöyle bu şekilde göstereyim. Evet, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek olmanızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle çok güzel çıtı pıtı bir oya örneği gerçekten. Şöyle göstereyim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Hoşça kalın.